Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün söz verdiğimiz gibi Mersin sahildeyiz. SoloTürk gösterisini izleyeceğiz. Hep birlikte size görüntüleri aktaracağım. Takipte kalın. Sahil güvenlik gemileri devreye atıyor. Yeri de göstereyim size. Hazırlıkların yapıldığı yer. Birazdan orada olacağız. Hep birlikte izleyeceğiz solo gösterisini. Arkadaşlar Mersin Kültür Parkı Liman yürüyüş yolundayız. Burası Mersin yeni lokasyonumuz. Gösteri alanına doğru yürümeye başladık. Hatta şurada güvercinler var. Size güvercinleri de göstereyim. Bak bak bak. Yürüyüş yaparken güvercinlere ekmek yem atabilirsiniz burada. Harika görünüyorlar. Şimdi hava bugün çok güzel. Gösteri için güzel bir gün seçmişler. Yürüyüş yolunda kafeterya var aslında. Burada da oturup gösteriyi izleyebiliriz. Bir düşünelim bunu. Alana doğru yoldayız. Az kaldı. Mersin'in harika havası eşliğinde gösteri alanına doğru yürümeye devam ediyoruz. Birazdan orada olacağız. Harika. Herkes yürüyüş yolunda gösteri alanına doğru ilerlemekte. Göstereyim sizlere, insanlar taburelerini, sandalyelerini almış. Gösteri vaktini bekliyorlar. Biz de hemen şuradan bir su alıp yolumuza, yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bunda görmüş olduğunuz yerden su aldık. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Ha, bu arada unutmadan önce bugün Mersin'in Kurtuluş Yıl Dönümü üç Ocak. Bu gösteriyi de özel günde seçmişler muhtemelen. Birazdan gösteri alanında olacağız. Biz yürümeye devam ediyoruz. Canlı müzik eşliğinde birazdan oradayız. Yürüyüş yolunda şöyle ara ara cepler var. İnsanlar izlemek için burayı da tercih etmişler. Güzel bir festival havası tekrardan oluşturulmuş Mersin'de. Gerçekten harika bir havayla birlikte. Evet, gösteri alanına geldik. Gördüğünüz gibi meşhur savaş uçağımız ve insanlar gösterinin başlama saatini bekliyor. Saat üçte SoloTürk uçak gösterisi başlayacak. Biz şimdi kalabalığa girmeyi tercih etmiyoruz. Oturacak bir yer bulacağız kendimize ve gösteriyi birlikte izleyeceğiz. Meşhur uçağımızı da yakından alıp artık oturacak yerimize doğru geçiyoruz. Kayalıkta güzel ve rahat bir yer bulduk kendimize gösteriyi izlemek için. Şu anda anonsa göre halk oyunları gösterisi var. Ondan sonra SoloTürk yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Mersin'in kurtuluşunun yüzüncü yılı herkese kutlu olsun. Buradan da Mersinli halkına selamlar olsun. SoloTürk on dört Ocak iki bin on tarihinde Binbaşı Murat Keleş ve kurucu ekip üyelerinin seçilmesiyle kurulmuştur. Gösterilerinde kullandıkları şov uçağı ise F on altı Blok otuz T M jet uçakları oluyor. Gösteri pilotları Murat Bakıcı, Yasin Dikkule ve Erhan Aydemir.
Altın renkteki kartalı hürriyet ve istiklaldir. Gümüş renkteki yıldızı zaferlerin ışığıdır. Altındaki ay ve yıldızımız milli iradedir. Üzerindeki siyah renkteki kartalı ters ışıkta gözükür ve Türk Hava Kuvvetleri'ne ne zaman ihtiyacınız olduğunda her an çıkabileceğimizi ifade eder. Üzerindeki kesik kesik çizgiler Türk Hava Kuvvetleri ve Türk pilotlarının hızlıca ve doğru karar verip hareket edebildiğinin göstergesidir. Solo Türk'ten de anlaşılacağı üzere gösterilerinde tek uçak kullanılıyor. Ama provalarda ise birkaç tane uçak görmek mümkün oluyor. SoloTürk, Türk Hava Kuvvetleri'ne ait olan ve Türk Hava Kuvvetleri'nin hava gösteri timi olarak faaliyet gösteren bir birlik. Bugün ise Mersin'in kurtuluş yıl dönümü olan üç Ocak'ta gösterilerini havada sergiliyorlar. Solo Türk'ü diğer akrobasi gruplarından ayıran en belirgin özellik arkadaşlar, savaş pilotları olmaları ve aktif olarak harekatlara ve operasyonlara katılıyor olmalarıdır. Yani gördüğümüz pilotlar gerçek birer savaşçılar. Bu harika. SoloTürk ekibi uçuşları esnasında yüz altmış knot ile beş yüz elli knot arası hıza çıkabilir. Bu da iki yüz altmış kilometre ile bin kilometre saat arası limitlere ulaşmak demek. Toplu hareketlerde beş G civarı çekilirken solo pilotlarının yaptığı hareketlerde ise uçağın limiti olan eksi üç artı yedi nokta otuz üç G arası değerler kullanılmaktadır. seksen kilogram ağırlığındaki bir pilota beş G kuvveti altında binen yük dört yüz kilogram civarındadır. Pilotlar G kuvveti altında basınçlı hava ile şişen anti-G suit giyerler. Böylece kanın vücudun alt kısımlarına toplanması önlenir. Ayrıca pilotun G toleransına bir buçuk G'lik bir katkıda sağlar.
Hadi gelin o zaman biraz da Türk Yıldızları ve SoloTürk hakkında bilinmeyenleri konuşalım. Türk Yıldızları ve SoloTürk farkı şu şekildedir arkadaşlar. SoloTürk gösteri ekibinin amacı Türk pilotlarının yeteneklerini göstermek ve gençleri havacılığa imrendirmektir. Türk Yıldızlarından farkı ise SoloTürk limitinin tekli gösterileri yapması, SoloTürk amblemi olan kartal ise havacılık ruhundaki özgürlüğü temsil etmektedir. SoloTürk dışında dünyada yalnızca dört solo ekibi bulunmaktadır. Bunlar Belçika, Hollanda, Yunanistan ve A B D'dir. Bu gösteri süresi boyunca yaklaşık üç buçuk ton yakıt harcanıyor. yirmi dakika içinde ise yirmi manevra hareketi yapmaları gerekiyor. SoloTürk ekibi üç metrede iniş takımlarını toplayıp on metrede terse geçiyor. Bu hareketi diğer solo ekipleri arasında yalnızca SoloTürk ekibi yapabiliyor. Bu zamana kadar yapılmış pilot hız rekoru iki bin beş yüz kilometre, fakat gösterinin emniyeti ve izleyenlerin rahatsız olmaması için bu derece yüksek hızlı uçuşlar yapılmıyor. Uçağın kendi ekseni etrafında dönerek gitmesi hareketine tono deniliyor. Dünyada bu hareketi yapan yok. Sadece SoloTürk ekibi tono hareketini isim babası oldu. Bu yüzden yurt dışında da büyük heyecan yaratan, talep gören bir gösteri ekibi haline geldiler. SoloTürk kendine yeni bir hayran daha kazandırdı. Bu şovu izleyip de insanın göğsünün kabarmaması gerçekten mümkün değil. Harika bir gösteriyle bizi karşıladılar Mersin'in Kurtuluş Yıl Dönümü'nde. Bu arada Mersin'in tekrar hatırlatmak isterim, üçüncü Kurtuluş Yıl Dönümü. Herkese selamlar olsun. Tüm Mersinlere buradan sevgiler, saygılar, selamlar. Solo Türkiye'de çok teşekkür ederiz bize bugünü yaşattıkları için. Gerçekten harika bir gösteriydi bizler için. İzlemesi aşırı keyifliydi ve gerçekten kendileriyle gurur, gurur duyuyorum. Buradan da Solo Türkiye selamlar olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.